Cihad edeceğim. Herkesin karnını doyuracak bir düzenin kurulması için elimden gelen gayreti göstereceğim. Yoksa o çocuğun çektiği acının hesabını Cenab-ı Allah yarın benden sorar. Cihad edeceğim, cihad edeceğim, cihad edeceğim. İnsan olmak demek bu demektir. İyi insan olmak demek bu demektir. Cihad etmeyen insan dünya imtihanını kazanamaz. Bir Müslüman gruba şimdi ben bugün tutsam desem ki şu karşımızda bizim bir komşumuz var. Bazen penceresi açık kalıyor. İçeriye bakıyorum. doksan yaşında bir zat alnı hep secdede. Ya tesbih çekiyor ya namaz kılıyor. Ne muhterem insan desem ağzının suyu akar. Keşke ben de böyle olsam der. Hiç demez ki peki bu adam cihad ediyor mu? Yo, öyleyse dünya imtihanını kazanamaz. Eğer İslam namaz kılıp oruç tutmaktan ve tesbihten ibaret olsaydı Ebu Eyyub Ensari Hazretleri İstanbul'da ne arıyor? Medine'den ayrılmazdı. Ne anlatıyorum? İslam dini cihat dinidir. Cihat, cihat, cihat. Cihadı yapmak ne demek? Bütün insanların saadeti için yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması bütün gücüyle disiplinli bir topluluk halinde çalışmak demek. İşte İ G M'nin manası budur. Milli görüşün manası budur. İnsanlığın yeniden kurtuluş hareketinin başlamasıdır.